Hepinize merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün çoğu kişinin benden istediği içeriği sonunda çekiyorum. Normalde eski zamanlarda da çekmiştim ama araya bayağı bir zaman girdi. Yaz dönemi geldi ve yaz okuluna başladım. Bundan dolayı 11. sınıfa da geçtim ve TYT'de bir hazırlık yapmak istedim. Şahsen 11. sınıfta başlamak dünyanın en mükemmel kararı. Çünkü 12. sınıfta başlamaya çalışsaydım bütün konular birikecekti ve asla YKS'ye hazırlanamayacaktım. Şimdi TYT'yi bitireceğim. Mükemmel bir şekilde 12. sınıfa hazırlanacağıma inanıyorum. Ve bugün sizlere bir ders vlogu çekeceğim. Ders vloguna da uzatmadan geçmek istiyorum. Şimdi size bir şey söylemek istiyorum. Ben sınırsız Kunduz üyeliği aldım. Bilmeyenler için Kunduz soru sorabileceğiniz bir uygulama. Şimdi 9. sınıftan ben kazanım kavrama çözüyordum. Konularım eksikliğim var. TYT 9. sınıftan başlıyor bildiğiniz gibi. Şimdi yapamadığım soruları Kunduz'a soracağım. Biyoloji çözüyoruz.
Don't search for me, 'cause I'm going AWOL. In my heart there's a hole, yeah, and in my head.
Yapamadığım soruları soruyorum ve bu arada burada da şöyle notlarım var. Hocalar açıkladığında yanlış yaptığım şıkların notunu da bu şekilde yazıyorum. Size de tavsiye olsun. Yazmadan şahsen ben anlamıyorum. Aklımda böyle daha kalıcı oluyor. Şimdi o zaman sorularımın cevaplarına bakarken notlarımı da yazmaya başlıyorum.
You used to stop this world from spinning. Like Superman, you were the only one to find the strength in all that I was dealing with this life, like kryptonite. And if you keep me close, every minute in this hourglass you hold. Oh, oh, and when I fall too deep, will you be there and I'll wait to save me? A superhero in your A superhero in your You called my soul when I was falling. You moved the clouds to stop me from hitting the ground. And every goal there was a meaning for this love ain't kryptonite. And if you keep me close, every minute in this hourglass you hold. Oh, oh, and when I fall too deep, will you be there when I need to save me? A superhero in your sleep. A superhero.
Şu dünyanın en iyi özelliği, sanki gerçekten kitap sayfası çeviriyormuşsunuz gibi ses çıkıyor. Gerçek bir kitap okuyorum hissi verdiği için ODSGM değil, OGM'nin materyalinden siz de kitap indirip böyle çalışabilirsiniz. Aşırı iyi değil mi? Çok beğendim. Ben buradan ilk defa kitap indirip yaptığım için bunu da ilk defa deneyimliyorum ama kitap sesi çok aşırı keyifli ve rahatlatıcı. Küçük şeylerden mutlu olmacalar. Şimdi asıl gerçeklere dönüp ders çalışmaya dönelim.
Dolmuş bir şekilde notlar gene geri geldi. Küçük bir geçiş yapayım dedim. Tabii siz kamera arkasını görmüyorsunuz. O kamera arkasında bu notları yazması, okuması, çalışması da var tabii ki. Ama bayağısını yazdım. Proteinlere geldim. Bayağısında <laughs> daha bir sürü sayfa var ve ben bunları nasıl yazacağım diyebilirsiniz. Hayır. Şimdi gelişmelerimiz bu yönde. Son dakika haberlerimizde görüşmek üzere. Kamerayı az önce açamadım, işe alamadı maalesef ablam ama siz yokken burada bana şarkı söyleyip motivemi yükseltiyor. O benim yaşam koçum olduğu için artık kabul olan tek duamsın diyerekten beynimde de şarkılarla, keşfet şarkılarıyla ben biyoloji notları yazmaya gidiyorum. Bayağı fazla derecede bir not çıkardım. Burada kitabı da neredeyse yarıladım denilebilir. Şimdi videonun öncesinde ben size göstermemiştim ama her zaman olduğu gibi tabii ki de bir plan çıkardım. İsterseniz üstüne de tik atalım. Lakin tik atmadan önce size planımı şöyle göstermek istiyorum. Şimdi planımı da okuyayım. Okurken de hem tik atalım hem ne kadar yaptım, neleri bitirdiğimi sizlere de göstermiş olayım. Biyolojiden birinci üniteyi bitir. Zaten kitabı yarıladım ve ikinci ünitenin başına geldim. Bu benim için çok büyük bir başarı. Bundan dolayı iki tane tik atıyorum. Mükemmel yıldızlı tikler çünkü bunlar. Benim için mükemmel bir şeydi. Matematik kazanım kavrama, denklem ve eşitsizlikleri bitir. Bildiğiniz gibi denklem ve eşitsizliklerde iki tane test var. Onlar da 12'şer soruydu. 24 soru yapıyor. Bunu da bitirdim. Layıkıyla yerine getirdim. Şimdi pizza vs Egos çizimini yap. Burada ne demek istedim? Benim ikinci bir kanalım var. Çizim kanalım. Aşağıya linkini bırakıyorum. Desteklerinizi de oraya da bekliyorum. Abone olmayı unutmayın. Bunu yaparsanız çok sevinirim. Burada pizza ve Egos çiziminde Stranger Things'te bildiğiniz gibi bir pizza bir de şey vardı, waffle vardı. Eleven'a da onun sorusunu soruyorlar. Ben de bunu çizime dökmek istedim. Bunu daha yapmadım ama. Bir de Kunduz'a yapamadığın soruları sor. Kunduz'a zaten videonun içerisinde yapamadığım soruları sorduk. Bunu da layıkıyla yerine getirdim. Yani planımda bir tane yapmadığım şey var. Onu da yapacağım ama tabii ki de bu kanalda değil, çizim kanalına bekleniyorsunuz. Bu arada şunu sorabilirsiniz. Çizime neden bu kanaldan devam etmedin? Ben ikinci kanalımı, yani çizim kanalımı açtım. Çünkü bu kanalda vloglarım, hobilerim, dersle alakalı şeyler, hayatımdan şeyleri paylaşıyorum. Ve çizim kanalının farklı bir kanalda yer alması gerektiğine karar verdim. Ve bundan dolayı ikinci kanalımı açtım. Orada da ilerlemelerimi güncel ve aktif bir şekilde devam ettiriyorum. Yani kanalımdaki videolarıma da like atıp abone olmayı unutmayın. Oradaki destekleriniz de yine bu kanalda olduğu gibi çok önemli. O zaman görüşmek üzere diyoruz ve bu vlogu bitiriyoruz. Neden sanki bir şey yüklenecekmiş gibi beynime bekledim bilmiyorum ama doğal bir kanalız. Tabii ki de bunlar oluyor arada sırada. Siz kanalıma abone oluyorsunuz. Ben de bu vlogu bitiriyorum ve editine oturuyorum. Bu arada da çok acıktım. <laughs> Yemek de yiyeceğim. Görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum.
Don't search for me, 'cause I'm going AWOL. In my heart there's a hole, yeah. And in my head there's a demon I can't take control. I took too much, locked myself in a room, just my sins and myself, yeah. It's getting hard and I think I'm doomed, 'cause everyone left. 'Cause everyone left. 'Cause everyone left. 'Cause everyone left. 'Cause everyone left.